Orki Tanrı çalmış. Hasarı olmayacak da tutuşturu falan var. Bu da ölümcül tempo almış. Oyun başı birazcık bekleyeceğim çünkü menzilli bir şampiyon. Beni her türlü dürtebilir. Kile olduktan sonra eyle kayıp adamı dürtüp geriye çıkacağım. Başlasan iyi olmaz mı? Ya dürtmek için olabilir de şimdi üstüne gitmek istemiyorum. Ama deneyelim hadi, bir farklılık olsun. İyi ki başlamışım ya. Bayağı hasar vurdum. Demek ki başlamak gerekiyormuş. Buraya kayarsam kule bana vurur mu? Vuramazmış da ben de adama vuramadım. Kaymak bir işe yaramadı. Bak Master gelmiş. Tamam aldık.
Ebedi gece bu diyarı ilelebet kaplayacak.
Bunu da aldık. At Q'nu. Çok iyi. Kemik sırrım geldi, bir de kalkanım vardı. Kritimi de alayım hadi. Yaptım aslında, çok mantıklı olmadı. Bir dakika şöyle yapacağız. Bu sefer farklılık yapacağım. Coşku alayım. Şimdi hem saldırı hızım oldu hem de kritiğim oldu. Üstüne kayayım mı? W'sunu falan alırız. Erkenden kullanıyor, hata yapıyor bence.
Karanlığa sen de katıl.
Ultiyi kullanmıyorum. Bayağı hasar vurduk. Şimdi Master buraya gelecek. İkisini birden kesebilirim. Arkadan kesin gelecek. 30 saniye varmış.
Kaos seni yok edecek.
Geriye çıkalım. Bak geliyor bana. Artık gelemiyor. Yasuo kritikler neden fazla geliyor? Pasiften dolayı.
Ben değişimin ta kendisiyim.
Bak böyle bir saçmalık olamaz ya. Flash'ım çöpe gitti. Ben adama vurdum. Yasuo'nun en sevdiğin kostümde gecenin kılıcı hariç derken Lucian buraya gelmiş. Orada Bert de varmış.
Ben fırtınayım. Gerçek ellerim.
Lucian'ı şu anda kesebilirim. Bu adam fitliyor bence. Öldüm şu an. Buna yapacak bir şey yok. Lucian niye böyle bir şey yapıyor? Böyle bir oynayış yok çünkü. Gecenin kılıcı hariç Vahşi Batılı'yı seviyorum. Ve dürteyim adamı. Çok iyi. Gel bir dürteyim. Menzilden kazanıyor bak ya. Vurması bir sıkıntı yaratmıyor.
Işık yenilecek. Kökünü ben kazıyacağım.
Tepeden Lucian geliyor. Kişi birden bana mı girecek? Artık giremez.
Hemen bunu keselim. İlk duşunu atlamamışım. Flash'ı da kullanmadım bile. Şimdi duşum var. Kesebiliriz. Bu adamda pink mi var? Gel buraya. Yok, gelmiyor. İlk ultiyi basmadık. En azından flash'ını aldık. Tamam, bunun da flash'ı gitti. Minyonlar gelmeyecek galiba. Ama aslında gelmeyecekti böyle. Ölmesem daha iyiydi. Bunu keselim de bayağı bir üstünde altın vardı. Çok dürtüyor bunlar ya. Alistar. Bizim Alistar'ı aldı. Şimdi beni de alacak galiba. Artık alamazsın. Boşuna geldim buraya. Mahvolmuş var, bir de çelik atma çizme almış.
Haddini bildirir.
Burada hasara bakar mısınız? Ama Rengar kesecek onu. Keser diye bıraktım da. Adam birebir de parçalıyor. Hadi bir alayım. Arkadan bunlara bir girmeye çalışalım. Nerede Master? Ha, Master'ın gelmesini bekledim. Ve çok iyi. Karşı takım almasının bence bir ihtimal yok gibi ya.
Izdıraptan gelir. Korkularından sana sesleneceğim.
Baksanıza hepsi ADC. Adam direkt tek yiyor, yapacak bir şey kalmıyor. Şöyle yapalım. Zaten karşı takım full AD'ydi aslında, benim zıra gitmem gerekiyor. Bu coşkuyu satıp aslında Randuin'i de alabilirim. Çünkü hepsi bunların kritik kasıyor.
Sadece mücadeleyle gelir.
Ne kadar at kestiğime bakar mısınız? Hiçbir şey yapmadım. Üstüne gittim, zıpla attım, ulti basmadan kestim adamı. Hadi gelin buraya da keseyim size. Bunu da alayım. Yazık oldu Ashe'e ya. Hiç beklemiyordu beni.
Kaçınılmaz karanlığa ihtiyacın var.
Şimdi arkada Master var.
Ruhlarından güç al.
Artık Master yok. Jhin de yok. Ultiyi kullanmadan 3'te 3 attım. Tek yaptığım normal saldırı ya. Yasuo bu yüzden benim hoşuma gidiyor. Yani ebedi alıyorsunuz, karakter bir anda parçalamaya başlıyor. Ultim duruyor. Girelim mi ona? Hemen keselim.
Ashe bence kesin öleceksin. Şimdi bu maçta benim skorum bayağı bir olmuş da çok zevkli geçmedi yani. Normal bir şekilde kayıp adamları kesiyorum. Karşılık falan vermiyor. Bunun sebebi işte maçı trollemeleri. Ultim duruyor şu an. Keşke ulti bassaydım ya. Ultim duruyor. Olmadı. Duvar açamadım, tepki veremedim. Tam ne olduğunu anlamadım. Gözüm dağıldı bir anda. Aldık bunları da. Tuştu bırakmak zorunda kaldım. Yoksa kill alamayacaktım. Bunu da alamadık. Bölümün dansı olmasa ölecektim. Can geldi. Ölmeyecektim. Bende koruyucu melek de vardı ya. Unuttum bir anda. Adamı 5'te kestik. Şu an Jhin'i de alabilirim. Oyun bitmezse. Bu da öldü. Eş gel seni de alayım. Alamadan oyun bitti. Milyonlar bitirdim.